Bir kedi gördüm sanki.
<laughs> Gözlüğüme vurdum senin yüzünden. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Videodan önce beni bir öksürük krizi tuttu. Onu halletmeye çalıştım. Geldim ve hemen şöyle bir komşuma doğru gideyim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde 100.000 olmamızı istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olursanız daha rahat, hızlı bir şekilde 100.000 olabiliriz. Çok güzel düşmedim aşağıya. Çok güzel düşmedim. Elma yemeyeceğim. Elma yesem miydim acaba? Yemesem de olurmuş aslında. Wow! Bu ne biçim bir vuruş tekniğidir ya? 1.9 vuruyorum. 2 CPS, 3 CPS böyle fıt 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 fıt. Arada böyle hızlanıyoruz falan. Gördüğünüz gibi komşuyu bitirdim. İşim gücüm kalmadı ve geldim şimdi buraya. Bu videoda birçok yer kesilmiş olabilir. Çok öksürüyorum çünkü. Kusura kalmayın. Gerçekten sorry. Sorry buralar. Buralar sorry buralar. Buralar sorry. Ay adamın sete bak bir de geldi. Bak kesildi. Set artı kılıç. Demir kılıç, demir setli adamı kestik. Kaç. Aslında burada 10 saniye bekleyip koruma 2 keskinlik yapıp bezime öyle dönebilirim aslında. Bence böyle daha mantıklı olacak ama adam çok hırslı geliyor. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Şunu bir yiyelim. Hop. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle geleyim. Şuna şöyle şöyle merdiven yapayım kendime. Sonra gelip şuradan böyle tepesine atlasam şöyle. Ne oluyor lan? Ne güzel olur değil mi ya? Şiir ya, şiir, şiir. Yani Bedwars bir şiir mi acaba arkadaşlar? Ben ona yaklaştım. Birazdan oyundan çıkabilir mi? Yok, çıkmaz. Keşke birazcık blok alsaydın. Şöyle yapsam peki? Şiir, şiir. Yani güzel, tatlı, hoş. Sakin sakin oynuyoruz. Müdürüm, rakip birazcık böyle sinirlenmiş olabilir ya. Gerçekten sinirlendirmiş olabilir miyiz biraz? Öksürmekten video çekemiyorum ki. Neyse geleyim şuradan. Bir de kırayım ki. O da beni kırsın. Sonra ben gideyim onu keseyim ki.
Sus lan! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Vallahi güzel oldu. Nice. Bir tane ateş topu alayım madem ya öyle. Ateş topum hazır. İksirim hazır. Pörlüm var. Korumam var. Keskinliğim var. Daha ne istiyorsun? Gözüktü, gözüktü, gözüktü. Gözüktü. Ateş topu atmak yok. Ateş topu atmak yok.
Zıbam şuraya bir geldik, buraya yükseldik. Şöyle bir gelelim. Oba.
Hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Hadi yaşa hadi.
Oba. Ha, hop fall damage. Fall damage. 1,5 kalple mi kazandım ben şimdi? Bu oldu mu ya? İkinci bölümle kaldığımız yerden devam. Komşumuza doğru şöyle bir bakalım bakalım. Kimmiş? Turuncu. IRN 54. Geliyorum, ben kimmişim? Ben pembeyim. Ben AP Cross. Nice. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi bir yol fight'ı yapsak komşumuzla aslında çok daha güzel olur. Ve uzun zamandır bir yol fight'ı, böyle bridge fight'ı falan yapmıyorum komşumla falan. Yapsam aslında güzel olurdu ya. Bir bridge fight'ımız olsa iyi olurdu ya. Komşum. Bir bridge fight yapsa mıydık ya valla? Kötü olmazdı sanki ya. Ne yani, ne diyeyim? Bir bridge fight'ımız olsa iyi olurdu bence de. Yani yapmıyoruz, yapamıyoruz. Bridge fight olmuyor işte, gelmiyorsunuz. Çok bekliyorsunuz base'de. Ben de bari Diamond'a gideyim de azıcık böyle kendime koruma, keskinlik, meskinlik falan filan yapayım. Zaten bloklarım da çok az. Şimdi merkeze gitme zamanı başlıyor. O yüzden hemen bir korumaya basıyorum. Tamam. Aslında base'imize bir tuzak da yapıştırabilirdik de vazgeçtim, yapmayacağım.
Dur! Hayırdır hemşerim?
Fikir değiştirdim. Mor geliyor. Mor geliyor. Morla kapışacağım. Gel. Geleceksin mi? Geleceksin mi? Gelmeyeceksin mi? Gelmeyeceksin mi? Gelecek, tamamdır. İşte bu. Gelecek. İşte bu, oh be. Aa, kil kapatmış. Kil kapatılmış. Sonra şunları şöyle yapıp birazcık adama doğru gitsek mi? Adama turare. Kaç. <laughs> Demir set oldu. İki kalbimiz eksik olmasına rağmen bunu deneyebiliriz. Yes, yes. Deneriz ya. Niye denemeyelim ki arkadaşlar? Yani benim adım Erşen. Ben denerim. Siz bana bakmayın. Ben anormal bir Bedwars oyuncusuyum. Siz böyle şey yapmayın bana. Bana kulak asmayın pek fazla. Siz gidip denemeyin öyle şeyleri.
Ne biçim vuruyorlar?
Ben denerim. Oba. Evet. Bunu al. Bunu da getir. Bunu. Hop buraya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Oba! Neredesin? Buradasın. İşte bu. La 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 la. Uf. Güzel. Yani. Ama bak şimdi bak. Ben merkeze gidecektim. Ekstra bir mor çıktı. Morla uğraştım. O almış ama diamond seti. O almış ama diamond seti. Görüyorum ben şu anda yani. Merkezi benim haricimde bir insan toplamış. Suratıma bak. Yüzümden mutsuzluk akıyor.
Görünmezlik içmiş ya. Adam reis ya arkadaşlar.
Ben aslında yoğum.
Adam reis ya. Görünmezliği gözümün önünde içiyor. Sonra diyor ki Erşen abi diyor ben görünmezim. Ben görünmez olacağım. Ben büyüyünce görünmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz buradan merkezi aldık. Hazır 5 saniye daha beklemek varken onu da alalım gidelim. Sonra kırmızı mırmızı var, onları da gider bitiririz. Şimdi çift pearl aldım. Ateş topu aldım. Bunları aldım. Birazcık da blok aldım. Yerleştirme aşamasına geçiyoruz. 3, 4, 2. Tamamdır, bence mükemmel. 3, 4, 2 mi? Matematik hocam görse der ki oğlum sen sayı saymayı unuttun mu? 24 saniye sonra keskinlik 3 artı koruma 2 3 olabileceğim. Keskinlik 3 mü dedim ben? Ne diyorum ben acaba şu an? Keskinlik artı koruma 3. Şimdi doğrusu oldu he. Keşke keskinlik 3 yapabilebilse. Bedwars öyle ekstra keskinlik güncellemesi gelse ne güzel olur ya. Kırmızı bezine dönmeyi düşünüyor mu? Evet, oradan o kesildi. Yukarı doğru çıkmaya çalışacak. Şöyle yaparsak vururuz.
Yeter lan yeter!
Tamamdır. <laughs> Gıcık bir Bedwars oyuncusu, onun adı Eşo. Eşo, Eşo, Eşo. Gıcık bir Bedwars oyuncusu, onun adı Eşo. Eşo, Eşo, Eşo. Evet. Şimdi sen spawn ol, keseyim, kırayım. Aslında kırabilirmişim. Keşke kırsaymışım ya. Keşke kırsaymışım. Hop şöyle yapalım. Böyle yapalım, böyle yapalım. Gel. Hop ben barıştım. <laughs> Ay. Aleykümselam kardeşim, memnun oldum. İşte hayal ettiğimiz, düşündüğümüz taktikleri yapabildik, vallahi güzel oldu ya. Şimdi gidelim yeşile. Yusuf, ben geliyorum.
Bir kedi gördüm sanki.
<laughs> Gözlüğüme vurdum senin yüzünden. Gözüme elimi sallarken gözlüğüme vurdum senin yüzünden. Keskinlik yapmadan gitmem. Bu benim prensibim. <laughs> Korktum diyor. Ben zaten biraz eğlenerek de yaptım kanka, özür dilerim ya, sıkıntı yok. Ben normalde troll bir adam zaten. Ben PvP ile MVP ile alakam yok biliyorsunuz arkadaşlar. İşimiz gücümüz geyik gırgır şamata bizim ya. Merhaba.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
2 ekmek. Bir süt. Bir tane dondurma. Dur. Dur bir dakika. Dinleyelim. Heh.
Ne oldu? Ya sen bir şey yapmayı planlıyorsun sen. Sen bir şey yapmayı planlıyorsun. Yusuf görüşürüz kanka, kendine iyi bak. Çok iyiydi ya. Gerçekten harikaydı. Üçüncü bölüm mü bu bizim? Kaç oldu? Ne oldu? İki miydi daha deminki? Daha deminkinde güzel kill çıktı ya. O yüzden böyle bir fazla sanki 5 part oynamışım gibi geldi. Ben şimdi hemen buradan ona bir gideyim. Sonra bir misafirperverliğimizi gösterelim. Ama ben bridge fight yapmayı özledim ha bak. Böyle olmuyor gerçekten. Sürekli ben yol yapıyorum herkese ya. Ben neden yol yapıyorum abi herkese sürekli? Yoruldum Yusuf. Yoruldum diyorum ya.
Ne yapayım?
İnsan azıcık bir bridge fight için yanıma gelmez mi? Keşke gelse de azıcık oynasak. 7 oldu. <clears throat> Demir kılıç alındı. Bütün diamondları aldık. Yeter daha yeter. 10 tane falan aldık. Yeter. Azıcık az toplayak çünkü. Topuk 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 topuk. Adam geliyor, görmüyor musun topuk? Tamam ben buradan giderim ya buraya. <laughs> Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. PvP'yi eğlenceyle buluşturan kanal. Trolle Show. Yeah. Trolle Show. <laughs> Ara gaz verdim arkadaşlar. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Onun gibi oldu lan. Oğlum orası boşluk lan, niye düşüyorsunuz? Azıcık bir ayakta durun ya. Azıcık bir ayakta durun arkadaşlar. Böyle olmaz ama ya. Buradan giderim ben şimdi ona. Birazcık dalarız. VS falan yaparız. Güzel olur. Alo. Alo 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 alo. Nereye gidiyorsun ya? Senin benzine geliyorum ben şu anda. Hey. Benzine geliyorum. İnsan bir çay koyar. Çay koyar insan bir. Bu ne ya? Kimse ile VS yapamıyoruz. Kaçıyorlar benden. Yeter. Nereye gidiyorsun? 2,5 saattir seni kovalıyorum ben.
Ne yapayım?
Nereye gidiyorsun? 2,5 saattir kovala kovala kovala. Yeter ya. Yeter. Bu ne ya? Ateş topu lazımdı zaten, iyi oldu. Sevgili rakiplerim. Lütfen peşinizden koşturmayın. Sizi ispiyonladım şimdi. Evet, yerinizi gösterttirdim. Mükemmel mükemmel. Kapa kapa, çok güzel videodu, kapa. Vallahi like at, abone ol, bildirimleri aç falan, her şeyi yap yani. Çok tatlı video oldu ya. Görüşürüz.